Karabük'te kendilerini polis olarak tanıtarak bir vatandaşı, adının terör örgütü soruşturmasına karıştığı yalanıyla korkutup on iki milyon T L'nin üzerinde dolandırdığı belirlenen şüphelilere yönelik düzenlenen operasyonda yedi kişi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, iki bin yirmi beş yılı içerisinde meydana gelen dolandırıcılık olayıyla ilgili çalışma başlattı. Yapılan incelemelerde şüphelilerin, mağduru telefonla arayarak kendilerini polis olarak tanıttıkları, isminin terör soruşturmasına karıştığını söyleyerek korku ve panik oluşturdukları, bu yöntemle toplamda on iki milyon T L'nin üzerinde para temin ettikleri tespit edildi. Karabük Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen teknik ve fiziki takip sonucu suça karıştığı belirlenen on şüpheliye yönelik Diyarbakır, Şanlıurfa, İstanbul, Ankara, Bolu ve Bilecik'te eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda on şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden yedisi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi, üçü hakkında ise adli kontrol kararı verildi. Emniyet yetkilileri, vatandaşları bu tür dolandırıcılık yöntemlerine karşı dikkatli olmaları konusunda uyararak, hiçbir kamu görevlisi sizden para talep etmez. Şüpheli durumlarda yüz on iki acil çağrı merkezini arayınız açıklamasında bulundu.